Şimdi sizlerle Minecraft oynuyoruz ama bunu İnşallah Survivor'da kalmıştır. Bu arada Galatasaray forması giydim, nasıl? Arkasında bir şey yazmıyor arkasından derseniz. Şu kameradan gözük niye gözüküyorsa artık. Tamam. Neredeyim lan? Oğlum oyun niye bu kadar çok kasıyor? Evet arkadaşlar, bloğumuzu kırıyoruz. Tamam. Bunları bir odana çevirelim. Çalışma masası yapalım. <laughs> Bunu kullanmayacağım tabii ki de arkadaşlar. Tamam, taşlık var, bir yer var arkamızda zaten. Hop daldık. Kömür de var, güzel. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Taş devre. Oyun kasmasın. Ee, evet arkadaşlar, kasmasın diye bir şey kapattım. Güzel oldu. Şimdi de arkadaşlar bizim sınıfta birisi var. O da Eymen diye. Çok şey ya. Mallık var biraz. Şaka yapıyorum tabii ki de. Eymen izliyorsan şaka, şaka yapıyorum. <laughs> Ya ben niye kullandım ki onu? Tabii ki de bizim sınıftakinden bahsetmiyorum. Arkadaşlar bir tane şu alt katta bir tane sınıf var. Bizim sınıf o, o şu sınıfa çok gıcık oluyor ya. Mesela hele Miraç Karabacak.
E, arkadaşlar ekran tam gözüküyor değil mi? Tamam, yakınlaştırsak. Ölüyor lan. Mürekkep balığı ölüyor arkadaşlar. Öldü. Yapacak bir şey yoktu. Fırın yapalım şöyle. Lan dur. Arkadaşlar yani böyle Minecraft yok. Şuna değmem mesela şöyle bir şey yapın var ya. Onlar genellikle yalanıyor. Hop. Ah. Acı da. Odun kıralım. Odunumuz var da sevmiyorum bu odunu. Arkadaşlar her attığınız abone ve like, bir tane böyle YouTuber var ya, kendini bir şey sanıyor. Yok markala malka da. Yemin ediyorum arkadaşlar seed falan girmedim. Yemin ediyorum ki seed girmedim. Köy çıktı lan. Arkadaşlar vallahi billahi.
Çarpılsam mı? Tövbe estağfurullah da. Yemin ediyorum Seyit falan girmedi. Oha. Lan ben bu köyü nereden? Şimdi demir golem gel, yaktım seni. Gel lan buraya demir golem. Yemeklerinizi sömürmeye geldim. İnek. Bir. Yuh. Ön kastı arkadaşlar. Pardon. Şöyle. Aha demir. Dur bakayım. Da gitti. Golem hiç takmıyor ha. Ha şimdi geliyor. Ananı satayım. Golemin yanına soktu beni şerefsiz. Ya ta Allah senin gibi golemin köyü ararken baksanıza. Kalp şeklinde maden buldum bakın. Yarım saattir yürüyorum arkadaşlar ya. Gö gördünüz mü maden? Şuradan checkpoint'imizi alalım da bir. Sonra golem bizi öldürüyor da. O golemin var ya, indireceğim. Koydum. Nerede lan o golem? Ağzına tüküreceğim onu ben. Bu diye. Şerefsiz ya. Aha orada orada. Şerefsize bak. Bak ya bak. Öldürdü zaten, ne arıyorsun? Allah'tan golemden hızlıyım da. Baba nasıl şeye girmiş. Burada öldüm. Al aşağı. Topla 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 topla. O golemin ağzına sıçma şimdi. Topla. Ay, geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Çık çıkış bırak. Gel lan. Nereye? Seni kazmayla öldüreceğim lan. Sen beni öldürürsün demek ha. Golemi kesiyorum arkadaşlar. Bak şuraya geçelim. Arkadaşlar risk alıp şuradan şuraya atlamayı deneysem mi? Aman diyeyim bir şey bir şey olur şimdi. Hadi bak. Dur sen tahta kazma.
Onu satayım. Arkadaşlar. Öldüm. Tamam. Allah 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 Allah. Lan köy burada, nereye gidiyorum ben? Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç. Takma beni, takma hiç sen, takma hiç beni. Al aşağıları, al aşağıları, al al al. Anne, golem! Aha golem öldü. Anne kaç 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 kaç. Necmi Allah belanı versin Necmi. Kalk lan kalk şerefsiz kalk. Ya Allah sizin ben. Ya oğlum. Git artık, yat, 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 yat. Ya sana. Anam. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana. Ya Allah benim belanı versin Necmi ya. Yat! Evet. Evet. Bir, iki, üç, bas, bas, bas. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç, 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Çık lan, çık, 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 çık. Lan çık. Sömürelim şu anda. Golem öldü ki, golem de öldü ki. Golemin öldü. Of mis. Oh be. Şu golem doğarsa bir de içinde hani ya bak creeper geliyor gel. O patladı ya tam bunu. Oha. What is this? Kalkan yapalım bir tane. Kalan.
Onunu! Çok vuruyor. Çok vuruyor arkadaşlar, çok vuruyor. Yemek zorundayım. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Gir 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 gir. Burası benim artık. Ha git. Gitsene. Ona çok yaklaşmayacağım, risk almayacağım. Çünkü o burada patlayabiliyor. Şunları pişiremiyorum ben ya. Pişirelim şunu. Oh. Bu çok önemli. Pişir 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 pişir. Sis, sis, sis. Oğlum benim açlıklarım niye bu kadar çok gidiyor? Barışçılığı alacağım, durmadı. Seçenekler. Barışçıl. Kırılıyor tamam ama canavarlar da olmayacak. Aslında bu eve mi girsem ki? Kazmamın canına bakın arkadaşlar. Şimdi seni ben... Oha, tekte öldü. O köyün muhtarı benim bundan sonra lan. Bu koyun muhtarı benim. Çalışsana oğlum. Çalış lan. Oğlum dolmamış. Bu ne? Havuç. Bunları alıyorsun kardeşim. Pardon. Şöyle. Tamam. İşini düzgün yap, baltayı kafanı yersin ha. Şu okuldan arkadaşlar bakın. Şu ok Aa! Tahta balta yaptım yanlışlıkla. Arkadaşlar sana bir şey söyleyeceğim. Okul O'dan sonra ne geliyor? E. K'den sonra ne geliyor? M. Yok. L geliyor.
He. L'den sonra dur bekleyin. Neydi lan? K'den sonra L geliyor. U'dan sonra ne geliyor? Ü. L. L'den sonra ne geliyor? M. Okul, birleştir, ölüm. Çok değişik. Eksene şunlara. Ne veriyorsun sen, ne veriyorsun? Allah aşkına. Ne veriyor? Yalan mı gel. Sen yanına takas yapıyorsan. yirmi altı otuz patatesi bir zümrüt. Gel lan buraya şey. Siz. Öldü. Kim ister? Olacağım mı? Sen. Tamam. Şimdi şunu bir ye. Senin şimdi canın bir mi? Gel lan buraya. Gel lan şerefsiz ol şerefsiz. Oğlum köyde çok az köylü var. Bir saniye. Arkadaşlar yaptığım <laughs> sonunda bu kadar şey. Ne oluyor lan? Bakın. İstediğim kadar öldürüp bilebilirim. Ben bu koyun muhtarıyım. Kaçamazsın benden. Gel lan buraya. Sen al. Çiftçi nerede çiftçi? Çiftçi nerede? Çiftçi bey. Şunu alır mısınız? Aldı. Alacak var mı? Alacak varsa alsa. Çiftçi bey! Çiftçi bey sana diyorum. Şşş. Al lan. Şöyle. Aha. Ben ölürüm. Çiftçi bey alın şunları. Aldı. Al lan al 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 al. Bekle. O da o da. Ne alın lan çiftçinin nerede şerefsiz gel buraya. Kaçamazsın gel buraya, boşuna kaçma. Tamam öldü. Çiftçi bey neredesiniz? Çiftçi bey şunları alın, şiş şunları. Al şunları. Al şunları hop alayım ben şunları. Çiftçi bey şunları alın, şunları al, şunları al, şunları al. Al.
Ah ah ah. Al şunları, al şunları, al şunları. Ben mi alayım? Aldım. Ah. Ah. Al lan. Al lan al. Oh my god. Al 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 al. Al, aldın mı? Al bunu da. Hop ben alayım kardeş. Hop. Ne arıyorsun lan? Alıyor mu lan bunlar? Çiftçi bey. Al şunları, al şunları, al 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 al. Al. Al lan, alsa. Ee, çiftçi öldü. Çiftçi olacak var mı? <laughs> Birisi çiftçi olacak var mı beyler? Sana diyorum, çiftçi olacak var mı? Çiftçi olsun. Kapıyı kim kırdı? Tamam siz de koruma. Evet. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.